Merhaba sevgili arkadaşlar. Turgay Hoca ben. Benim Hocam Yayınları'nın TYT Türkçe deneme sınavının yine Türkçe dil bilgisi soru çözümleriyle karşınızdayım. 8. soruda arkadaşlar bir öge dizilişi sorusu. Çocuklara okuma alışkanlığı kazandıran ve onların hayal güçlerini geliştiren çocuk dergileri, çocukların ilgisini çeken birçok farklı içeriği çocuğun eğlenmesini sağlayacak şekilde sunar diyor. Biliyorsunuz önce yüklemi buluyoruz burada. Sunar yüklem, sunan şey ne? Çocuk dergileri. Burada noktalı virgüle kadarki kısım biliyorsunuz çocuk dergilerinin sıfatı olduğu için ayırmadan tamamına özne diyoruz. Yani sunan ne? Çocuklara okuma alışkanlığı kazandıran ve onların hayal güçlerini geliştiren çocuk dergileri derken tam bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Dolayısıyla öznedir. Peki bu çocuk dergileri neyi sunuyor? Çocukların ilgisini çeken birçok farklı içeriği sunuyor. Neyi sorusunun cevabı olduğu için bu yere kadarki kısım belirtili nesnedir sevgili arkadaşlar. Peki çocuk dergileri çocukların ilgisini çeken birçok farklı içeriği nasıl sunuyormuş? Çocuğun eğlenmesini sağlayacak şekilde sunuyormuş. Dolayısıyla burası da nasıl sorusunun cevabı olduğu için zarf tümlecidir. Cevabımız özne, belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklem olduğu için Denizli'dir sevgili arkadaşlar. 9. soruyla çözümlerimize devam ediyoruz. 9. soruda sözcük türü sorusu, sözcüğün görevi türü soruluyor burada. Sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Dikkat ederseniz arkadaşlar, filmlerde sıkça işlenen aile dramları derken burada işlenen kelimesi bir fiilimsi olduğu için fiil ve fiilimsileri anlam olarak tamamlayan sözcüklere biz zarf diyoruz. Dolayısıyla burada nasıl işlenen aile dramları, sıkça işlenen aile dramları dediği için sıkça ifadesi işlenme fiilimsisini anlam olarak tamamladığı için zarftır. Burada çözülme sürecini göz önünde seren sosyal eleştirilerdir bu filmler diyor. Bunlar topluma kılavuzluk olacak niteliktedir derken filmler yerine onu işaret eden kelime bunlar şeklinde kullanılmış. Bu da bir işaret zamiridir. Zamir diyoruz buna. Bu yönüyle çoğu zaman gözden kaçırılır. Zaman bir isim olduğu için nasıl zaman, çoğu zaman, ne kadar zaman, çoğu zaman, zamanı belirsizlik yönüyle belirten bir belgisiz sıfat kullanılmış yine burada arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir sıfattır. Cevabımız zarf, zamir ve sıfat olduğu için Bursa'dır 9. sorunun cevabı. 10. soruya geldiğimizde Eklerle alakalı bir soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin aldığı çekim eki aşağıdakilerin hangisinde yanlış verilmiştir dediğinde E'de 5. sözcük yönelme hal eki almıştır. Biliyorsunuz yönelme hal eki A ve E'dir. Ve nereye, kime, neye gibi soruların cevabı o kelimenin yönelme anlamında olduğunu gösterir bize. Şimdi bakıyoruz. Ne diyor burada? Etrafa saçılır. Nereye saçılıyormuş? Etrafa saçılıyormuş. Şuradaki A, E yönelme hal ekinin ta kendisidir. Dolayısıyla hiçbir sıkıntı yok. Beşinci ifade doğrudur. Dördüncü sözcük bulunma hal eki almıştır. Bulunma hal eki de biliyorsunuz sevgili arkadaşlar D, da hal ekidir. Burada nerede, kimde, nede sorusunun cevabı olan kelimelerde bulunur D hal eki. İçinde sıvı fışkırarak. Nerede sıvı fışkırıyormuş? İçinde. Dolayısıyla buradaki D'de yönelme hal ekidir. Burada da herhangi bir problem yok. Üçüncü sözcük ilgi hali diyor. İlgi hali de biliyorsunuz ilgi eki dediğimiz veya tamlayan eki dediğimiz ın, in, un, ün isim tamlamalarında birinci isme gelen bu ekler arkadaşlar tamlayan eki, ilgi eki veya ilgi hali olarak değerlendirilir. Bakıyoruz meyvenin içindeki kahverengi tohumlar derken meyvenin içi bir isim tamlaması oluşturmuş. Dolayısıyla burada tamlayan olan meyvenin kelimesindeki nin eki bir ilgi hali ekidir. Yani ilgi ekidir. Burada da hiçbir problem yok sevgili arkadaşlar. Ağaçtan düşer dediğinde ikinci sözcük ayrılma hal eki. Ayrılma hal eki de biliyorsunuz den, dan ekidir. Burada nereden, kimden, neyden sorusunun cevabı olan kelimelerde yer alır. Ağaçtan düşer, nereden düşer? Ağaçtan düşer derken bu da yönelme hal ekidir. Özür diliyorum. Ayrılma hal ekidir. Şimdi birinci sözcük belirtme hal eki. Belirtme hal eki neydi? I, I, U, Ü ekleri. Bu belirtme hal eki olarak kullanılacaksa eğer bu kelime geldiği kelimenin kime veya neye ait olduğunu bildirmemesi gerekiyor. Burada arkadaşlar buradaki i eki bitkinin meyveleri şeklinde kullanıldığı için yani isim tamlamasında tamlanana gelen ilk ı, i, u ekleri her zaman unutmuyoruz iyelik ekidir. Çünkü bu ek meyvenin bitkiye ait olduğunu ifade eden ektir. Yani onun meyveleri, bitkinin meyveleri şeklinde bir iyelik ekidir. Buna getirebileceğimiz belirtme hal eki bu ekten sonra gelen meyvelerini şeklindeki sondaki i ekidir. Dolayısıyla bu ek bir iyelik ekidir. Çünkü meyvenin ona yani bitkiye ait olduğunu ifade eden bir iyelik ekidir. Yani bir aitlik ekidir. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır sevgili arkadaşlar. 11. soruda ise Yazım yanlışı sorusu. Burada gümüş balığı, alabalık, çarpan balığı, güney balığı, balık nefesi gibi birleşik kelimelerin yazımıyla alakalı bir yazım yanlışı soruyor burada. Şimdi özellikle arkadaşlar böyle hayvan isimleriyle oluşturulmuş, bitki isimleriyle veya nesne isimleriyle oluşturulmuş birleşik kelimelerde ikinci kelimeye odaklanıyorduk. İkinci kelime gerçek anlamını koruyorsa bu kelimeler biliyorsunuz ayrı yazılıyordu. Şimdi gümüş balığı bir balık türüdür. Evet, ayrı yazılır, bir problem yok. Çarpan balığı yine bir balık türüdür, ayrı yazılır. Güney balığı derken buna bir soru işareti koyalım. Alabalık derken buna da bir soru işareti koyalım. Balık nefesi, balinagillerin başından çıkanları kozmetik maddeler ve süslü mumların yapımında kullanılan bir çeşit yağdır. Bu da arkadaşlar ikinci kelime anlamını yitirip bir nesnenin adı olduğu için burada da bitişik yazılmış, hiçbir problem yok. Dolayısıyla biz burada E'yi, C'yi ve A'yı rahatlıkla eleyebiliriz. Şimdi B ve D'deki mesele şu. Güney balığı derken balık kelimesi yine anlamını koruduğu için ayrı yazılmış, fakat burada ikinci kelime bir tür adı olduğu için, yani çoğullaştırılabildiği için, özel bir isim olmadığı için burada balığın B'sini taşınabilir özelliğe sahip olduğu için yine balığın B'sini küçük yazmak zorundayız. Burada büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmış. Dolayısıyla balığın B'si küçük olacak sevgili arkadaşlar. Burada alabalık ise balık kelimesinin anlamının korunmasından dolayı, yani korunduğu için ayrı yazılması gerekirken istisna bitişik yazılan bir kelimedir. Burada hayvan isimleriyle oluşturulmuş, kalıplaşmış bitişik yazılan ikinci kelimenin anlamını koruması dolayısıyla koruduğundan dolayı ayrı yazılması gerekirken yine de bitişik yazılan iki örneği unutmuyoruz. Bunlar istisna örnekler. Dikkat edelim arkadaşlar bu örneklere. Özellikle alabalık kural dışı bir istisnadır ve bozayı. Bu iki hayvan ismiyle oluşturulmuş birleşik kelimeler her zaman bitişik yazılır, unutmayın. Dolayısıyla bu da bitişik yazılmış, hiçbir problem yok sevgili arkadaşlar. Geliyoruz 12. soruya. 12. soruda yine yazım yanlışlarından, burada yine büyük harflerin kullanımıyla alakalı bir yazım yanlışı kendisini gösteriyor. Magosa Kalesi derken biliyoruz özel isimlere bağlı yapı adları taşınamaz özelliğe sahip.
Özel isim özelliğine sahip kelimeler büyük başlar. Magosa Kalesi derken kalenin K'si büyük, ona gelen ekte kesme işaretiyle çekim eki ayrılmış. Burada İntibah romanı derken burada roman kelimesi arkadaşlar bir tür adıdır. Çoğullaştırılabilir, özel isim özelliği taşımaz. Dolayısıyla bu özel isme dahil edilebildiği için romanın R'sini küçük yazmak zorundayız. Vakit gazetesinin G'sinin küçük yazılması gibi. Son pişmanlık olarak adlandırılan eser derken burada eser adı iki kelimesi de bitişik, büyük harfle başlamış. Maarif nezareti derken biliyorsunuz eski işte Milli Eğitim Bakanlığı anlamında kullanılan nezaret bakanlık kelimesi ve ona gelen bir kurum adı olduğu için bu ona gelen eki de kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Dolayısıyla intibah romanı derken romanın R'sini tabii ki küçük yazacağız sevgili arkadaşlar. Gelelim 13. soruya. 13. soruda bir noktalama işareti sorusu. Numaralanmış yerlerin hangisinde diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir diyor. Bakıyoruz 1990'lı yıllarda yazın dünyasına giren Mithat Cemal Kuntay pek çok türde eser vermesine rağmen tek roman olan 3 İstanbul ile adını duyurmuştur. Peki adını duyuran kim? Mithat Cemal Kuntay ifadesi burada yüklemden uzak düşmüş bir özne olduğu için birinci kısım birinci numaralı yere tabii ki virgül getireceğiz. Devam ediyoruz. İstanbul'un 2. Abdülhamit, 2. Meşrutiyet ve Mütareke yıllarında. Yani burada bir isim tamlamasının 2-3 tane farklı tamlayanı var değil mi? Abdülhamit, 2. Meşrutiyet ve Mütareke yılları dediği için eş görevli sözcükler arasına virgül getiriliyor. Burada da bir virgül söz konusu. Devam ediyoruz. Yıllarını konu alan roman, ağdalı bir anlatımdan kaçınarak Falih Rıfkı Atay'ın üslubu örnek alınarak. Burada arkadaşlar anlatımdan kaçınarak, üslubu örnek alınarak dediği için iki tane zarf fiil eş görevli sözcük olarak kullanılmış. Burada tek zarf fiil olsaydı biliyorsunuz virgülün kullanımı yanlış olurdu. Ama iki tane zarf fiil olduğu zaman arada virgül kullanılabilir. Burada da virgül. Kaleme alınan ne? Konu alan roman. Buradaki virgül de tabii ki özneden sonra gelen virgül. Dolayısıyla biz buralarda hep virgül kullandık. Devam ediyoruz. Yazarın kendi hayatından izler taşıyan bu roman 1983 yılında televizyon dizisinde uyarlanmıştır. Evet, uyarlanan ne? Yazarın kendi hayatından izler taşıyan bu roman ifadesi Yine bir özne olduğu için virgül. Şimdi sevgili arkadaşlar, şurada ikinci meşrutiyet ve mütareke yıllarının konu alan roman, ağdalı bir anlatımdan kaçınarak yukarıda eş görevli sözcükler olduğu için virgüllerle ayrılmış bölümleri gösterdik. Aşağıda yine eş görevli sözcükler olduğu için virgüllerle ayrılmış bölümler ayırdık. Ama bu üçüncü kısımda aslında virgül yerine kullanmamız gereken işaret nedir? Noktalı virgüldür. Neden? Kendinden önce eş görevli virgülle ayrılmış tür ve takımlar var. Kendisinden sonra yine virgülle ayrılmış tür ve takımlar var. Dolayısıyla burada virgülle ayrılmış eş görevli sözcüklerin arasında noktalı virgülü getiriyoruz. Cevabımız 3 Ceyhan'dır sevgili arkadaşlar. Ve son sorumuz 14. soruda noktalama işaretlerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Dünyaca ünlü bir karikatürist geçtiğimiz haftalarda yayınlanan bir röportajında sahici insanları çok sevdiğini söyledi. Yani burada nokta, virgül ve nokta kullanılmış. Tabii şıklarda onlar yok. Devam ediyoruz. Maskelerle yaşamayanları. Maskelerle yaşamayanları çok sevdiğini söyledi ifadesiyle tamamlanmadığı için burada tamamlanmamış bir cümle, yüklem olmadığı için 3 nokta kullanılmış. 3 noktada bir problem yok. Birçok insanın kendi olmayı, kendi gibi davranmayı reddettiğini söyleyen karikatürist bu insanlara şöyle seslendi. Alıntı cümlelerde tırnak içerisinde alınan alıntı cümlelerden önce 2 nokta kullanılmış, hiçbir problem yok. Yine burada birçok insanın kendi olmayı, kendi gibi davranmayı reddettiğini söyleyen karikatür derken şurada eş görevli sözcükleri arasında bir virgül kullanıldığı için buradaki özneden sonra noktalı virgül kullanıyoruz. Burada da herhangi bir problem yok. Bu duruş sizi hiç mi yormuyor? Kendiniz olsanıza ifadesi soru cümlesi şeklinde bitmediği için dolayısıyla burada yine başkasından alıntı söz olduğu için tırnak işaretinde de problem yok. Fakat bu cümle virgülden sonraki cümle özellikle soru cümlesi olmadığı için soru işareti yanlış kullanılmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve burada 7 sorunun dil bilgisi sorusunun çözümünü gerçekleştirmiş olduk. Güzel sorulardı. Hepinize başarılar diliyorum. Soru çözmeye, pratiğimizi artırmaya devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.